Ocak ayı geldi ve ben bu ay hayatımı değiştirecek 5 kitabı seçtim. Her biri sizi farklı bir dünyaya götürecek, bazısı sorgulatacak, bazısı duygulandıracak. Eğer yeni kitap keşifleri peşindeyseniz doğru yerdesiniz. Hadi başlayalım. 1. Kötülük Hipotezi, Donato Carrisi. Kötülük sadece dışarıda değil, bazen içimizde gizlenir. Kaybolan insanların izini sürerken karanlığın aslında ne kadar yakın olduğunu fark edeceksiniz. 2. Kendini Savunan İnsan, Erich Fromm. Özgürlükten kaçan insan aslında kendinden kaçıyordur. Modern bireyin toplumla çatışmasını ve içsel özgürlüğünü sorgulatan bir başyapıt. 3. Duyguların Rengi. Renkler farklı olabilir ama duygular hep aynıdır. Irkçılığa karşı cesur bir dostluk hikayesi. Empati ve cesaretin gücünü hatırlatıyor. 4. Artık Hiçbir Yer Ev Değil, John Boyne. Geçmişten kaçamazsın çünkü vicdan seni her yerde bulur. Nazi döneminin gölgesinde bir kadının suçluluk ve kimlik arayışı. 5. Yol Ayrımı, Kemal Tahir. Bir milletin kaderi bireylerin seçimlerinde gizlidir. Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında ideolojik çatışmalar ve bir aydının içsel hesaplaşması. Ocak ayında okuyacağım bu kitaplar bana farklı dünyaların kapısını açacak. Peki sizin listenizde hangi kitaplar var? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve Okan'ın Kitaplığı'na abone olmayı unutmayın. Çünkü her ay yeni kitaplarla, yeni keşiflerle burada olacağım. Bir sonraki kitap yolculuğunda görüşmek üzere.